Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dostlarım bugün Clash of Clans'la karşınızdayım. Uzun bir zaman olmuş Clash of Clans videosu atmayalı. En son bayramda atmıştım tahminimce. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugünden itibaren bildiğiniz gibi Haziran sezonu başlamış oldu dostlar. Haziran sezonu. Haziran sezonu değil, düzeltiyorum, bayağı kopmuşuz biz. Temmuz sezonu arkadaşlar. Evet.
Aynen. Aynen. Aynen.
Temmuz sezonu başlamış oldu. Temmuz sezonunda efsanelik kasma planım var. Ama şu anlık planım var yani. İnşallah kasarım. Onun dışında dostlarım ne ordusu kullanacağız? Tazı balon ordusu kullanacağım. Zeplalo. Efsanelikte savaşlarım şu an duruyor. 8 tanesinin 8'de duruyor. Her gün saat 5 sularında bu sularda saat 5 gibi Clash of Clans videosu, efsanelik videosu atmayı planlıyorum. Bakalım ayrıyeten yine içeriklerimiz devam eder ama rutin olarak saat 5'te efsanelik videosu atmayı planlıyorum abi. Tabi sizler de bu videoya, bu seriye destek amaçlı şimdiden like atmayı unutmazsanız sevinirim. Like atarak, destekleyerek ve abone değilseniz abone olarak bizlere desteklerinizi sunabilirsiniz abi. Like atmayı unutmayalım kısacası. Onun yanı sıra videomuza geçiş yapalım bakalım şöyle bir. Dostlar savaşa geçmeden önce şurada bir demirciye uğrayacağım abi. Savaşa geçmeden önce şuradan bir şifacı kuklasını max yapmayı planlıyorum. Şifacı kuklası şöyle 2400 600 bas abi. Bir tane daha bas. Şunu da bas. Aa, max yapamadık. Niye? 17 seviye oldu. 18 seviyesine 600 tane şundan istiyor. Maalesef bulunmuyor elimizde. Bir tane yıldız alırsak basarız gibi duruyor her neyse. Evet, savaşa geçelim o halde. Şöyle ilk savaşımıza geçiş yapmış olalım. Evet abi, bu şekilde bir düzen. Sezonun ve günün ilk maçı. İlk savaşı daha doğrusu. Şimdi gelelim. Yıldırımları nerede kullanalım dostlarım? İki tane görünmezlik var merkezde. Kanka şöyle bir şey yapalım biz. Şöyle belediyeyi uyandırmadan şurayı alalım. Şuraya bir bebek ejder, iki tane balon, bir tane sinsi goblin atayım şuraya. Şuradan da kral oynayalım dostlar. Gayet güzel. Şuradan bir kırıcı atıp şuradan da kraliçeyi oynayabiliriz. Buz golemini de atayım ön tarafa.
Evet, kralın özelliği geldi şu anda. Belediye binasını kral alır mı? İki tane görünmezlik devreye girdi. Alamadı. Neyse, sıkıntı yok. Kraliçe içeri girseydi alırdı belediyeyi ama. Aa, belediye binası inmiş lan. Oğlum ne anlatıyorum ben ya? Belediye binası yani develdi, ben unutmuşuz gücünü dostlar. Affedin abi. Şuradan saldırımıza geçelim hemen. Bir baktım belediye inmiş. Şöyle bir özelliğini koyalım. Oy, tuzakların hepsi buradan çıktı ha. Ama büyüleri kullanmadık. Şu da var elimizde. Şunu da atayım lan, şuradan gitsin ya. Kelle avcısı var. Kelle avcısını da kullansam iyiydi. Neyse, kullandık işte. Oğlum Zeppelin'i indirmeyi unutmuşum lan. Şurada öfkeyi falan kullandık.
No! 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 Fuck! Shit!
Allah canını alma ya. <laughs> Allah, evet, ilk savaş bayağı profesyonelliğimizi konuşturduk dostlar. Bu arada bayağıdır oyuna girmiyorum. Elim soğuk yani. Böyle saçma sapan saldırılar yapmama pek kusura bakmayacağınız artık. Yani 3 yıldız aldık. O kadar da olacak. Aldık mı peki 3 yıldızı? Bence aldık aynen. Evet, 3 yıldız geldi. Biraz saçma bir savaş oldu ama her neyse. İlk savaşın günahı olmaz. Şuradan 3 yıldızımızı alıp diğer ikinci savaşımıza geçelim dostlar. Şunu bastım baba. Tamamdır. Geçelim ikinci savaşa. Şimdi nereye indirsem yıldırımları. Ulan merkezde çok güzel değer var. Merkeze atasım var açıkçası. Görünmez kulesiyle birlikte. Öyle yapacağım ya. Şuraya kullanacağım. Ondan sonra şuradan bir kırıcı oynayalım. Tamam, gayet güzel. Fena değil. Şöyle kralın özelliğini basalım dostlar. Kelle avcısı çıktı klan kalesinden. Orayı alacak bizim kral. Şuradan da kraliçeyi oynayalım abi.
Tamamdır. Zehir büyüsünü rakip kraliçede kullanırız. Şu an kullanmaya gerek yok. Burada kullanalım dostlar. Okey, tamam. Bomba kulesi de indi. Kraliçenin özelliğini şurada basalım. Şifacılar çıktı. Saçarı da indirirsek tamamdır bu iş. Şuradan da şampiyon oynayalım. Okey. Şuradan saldırıya geçeceğim artık. Lan oğlum görünmez olmasaydı iyiydi. Görünmez niye oldu ki? Neyse, belediye binasını indirdik. Evet. 3 yıldız geldi mi? Geldi tahminimce. Evet. 3 yıldızı almış olduk buradan da. Güzel savaştı. Şurada kraliçe halleder orayı. Üst tarafta şampiyon hallediyor zaten. Özelliği de var. Okey, tamamdır. Şunları da atalım dostlar. İnmedi lan. <laughs> Neyse. Şunun özelliğini basacağım dostlarım. Evet, ikinci savaşımızdan da 3 yıldızla alıyoruz. 3 yıldız aldık buradan da. Geçelim 3. savaşa. Nereye kullansak güzel olur. Yıldırımları biraz süreyi geçti ya. Sürede geçti ya, neyse. Dostlar şurada kullanacağım. Okey. Şuradan kralı içeri sokalım abi. Şuradan da kraliçeyi atacağım. Tamamdır. Evet, şuradan saldırıya geçebiliriz. Şöyle saldırıya geçelim.
Bas abi kraliçenin özelliğini. Tamamdır. <clears throat> Şunun özelliğini bas. Hızlıca böyle bitirelim. Şuradan da balonları atayım. At baba şunları da. Okey, tamamdır. Evet. 3. savaşımızdan da 3 yıldızla ayrılıyoruz. Tabii ki sezonun ilk günü olduğundan düzenler biraz basitti dostlar. İlerleyen süreçte kupamız yükseldikçe değişik düzenlerde, güçlü düzenlerde bizi bekliyor olacak. Evet, ordu olarak sezon boyunca tazı balon ordusu kullanmayı planlıyorum. Efsane Lig'de onu da söylemiş olayım. Son olarak videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.